Döküldükten sonra hangi hale almışlar? Yani psikolojilerini ne derecede etkilemiş? Onların psikolojisini kendi bulunan saçlarıyla düzeltebilir miyiz? Ense saçı çünkü çok önemli saç ekiminde.
Hı.
İstedikleri saçı verebilir miyiz? Bunları detaylıca konuşuyoruz.
Hı hı.
Konuşurken onların hayatlarını da öğrenmiş oluyoruz.
Hı hı.
Kız istemeye gidemeyen var.
Tabii.
Teklif edip de geri çevrilen var. İş hayatını olumsuz yönde etkileyen var.
Hı hı.
Yıllarca yani eşine saçsızlığı yüzüne vurulmuş eşler var. Yani böyle şeyler çok var.
Hı hı.
Tabii yaş farkı da olduğu için şimdi saçsız olunca insan direkt olarak 10 yaş ileri atıyor. Saçlı olunca daha genç gösteriyor.
Doğru. Hı hı.
Biz bayanlar işte makyajla, takılarla, kıyafetlerle bir şekilde kamufle ediyoruz yaşımızı ama beylerde böyle bir sorun var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Mesela bir hastamız gelmişti, çok iyi hatırlıyorum. Almanya'dan gelmişti. Handan Hanım alışveriş merkezinde eşimle dolaşırken bir bayan dedi ki bize, dedi, abiniz mi? Ve ben dedi çok üzüldüm dedi.
Hı.
Bu lafı duyduktan ertesi gün sizden randevu aldım ve hakikaten bir ertesi günde geldi.
Evet, çünkü saç çok önemli. Özellikle erkekler aslında saçlarına aslında çok önem de gösteriyorlar.
Çok önemli. Tabii.
Hani aman dökülmesin, aman saçların başına bir şey gelmesin. Biz kadınlar da hakeza öyle. Ama dökülme hani artık bir dönem düşündüğümüz zaman Handan Hanım 40'lı yaşlardan sonra olabileceğini düşünüyorduk ve öyle de oluyordu. Çok çok eski dönemlerde.
Hı hı.
Ama son yıllarda nedir bunun sebebi? Yani yaş da düştü ortalaması.
Evet.
Mesela 20'li yaşlarda görüyoruz gencecik çocuklar, delikanlılar saçsız. Yani bunun önüne hiç mi geçemeyiz? Ya da saçlar döküldüğü zaman saç ekimi öncesinde neler yapılıyor?
Şimdi önüne hiçbir şekilde geçilmez. Saç dökülmeye kodlandıysa Hülya Hanımcığım, ne kullanırsa kullansın hiçbir şekilde fark etmez. O saç sadece süreci uzatılacaktır. Farz edelim 20'li yaşlarda kişinin saçı dökülmeye başladı. İlaç takviyesi yapıldı ya da saç mezoterapisi PRP yapıldı. Bu da tedavi yöntemleridir. Bununla sadece süreci durdurulabilir.
Hı.
Yani saç 20 yaşında dökülecekse 21-22 yaşında dökülür. Ama o saç dökülmesini önleyen henüz daha hiçbir şey çıkmadı. Zaten hep bu sorularla karşı karşıya geliyoruz.
Hı hı.
Diyorum ki saç dökülmesini engelleyen herhangi bir ilaç olsaydı saç ekim merkezleri yıllardan beri olmazdı zaten.
Ya da saçsızlık gibi bir sorun olmazdı.
Bunların evet kesinlikle olmazdı.
Hı hı.
Hiç kimsenin saçı dökülmezdi. Herkes saçlı bir şekilde dolaşırdı.
Hı hı.
Muhakkak kişinin saç ektirmeye ihtiyacı var. Ama ben sürecini uzatmak istiyorum derse tedavi yöntemleri saçının yapısına göre tabii ki öneriliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Nedir bu tedavi yöntemleri?
Birincisi mezoterapi, PRP, ikisi de aynıdır. Üçüncüsü de zaten oral yolla alınan ilaçlardır.
Hı.
Mezoterapi nedir? Kişi haftada bir defa 10 seans olacak şekilde saçlı deriye vitamin iğnelerinin enjekte edilmesidir.
Hı hı.
Kişi 5 dakikasını ayırdığı zaman komple dökülme olan bölgelere iğneler enjekte ediliyor.
Herkeste mi 10 seans?
Herkes de evet değişiyor aslında. 8 seansla 10 seans arasında değişiyor ama 8 seansın altına hiçbir şekilde inmiyor.
Olabilir. Arası değişiyor. Hı hı.
Bu ne yapıyor? Etkisi nedir? Dökülme sürecini uzatıyor, saçlarımızı kalınlaştırıyor.
Sonuçta vitamin enjekte ediliyor. Cildin 2 milim altına, saç zaten 2 milim altındadır saç kafa derisinin. Bu şekilde bir uygulama yapılıyor.
Hı hı.
Hem de ayvacık tüylerimiz vardır. Genelde bu yazın çok belli olur. Yazın güneşe çıktığımızda o ayvacık tüylerimiz dökülmeyen saçlarımızdır. Yani canlanabilecek saçlarımızdır.
Hı.
Tekrar bunların canlanmasına neden oluyor.
Hı hı.
PRP'de 15 gün arayla 3 defa yapılan bir uygulama.
Hı hı.
Kişinin kanı alınıyor, temiz trombositleri temizleniyor. Yine bir ilaçla, mezoterapi tarzında bir ilaçla karıştırılıyor. Yine saçlı deriye enjekte ediliyor. İkisi de aynı şekilde.
Hı hı. Peki bu mezoterapi ve PRP dediğiniz yöntemlere kadınlar mı fazla rağbet gösteriyorlar? Sanki saç ekimi FUE yöntemine erkekler, buna kadınlar gibi düşünüyorum.
Genelde kadınlar. Tabii. Evet, bayanlarda genelde çok yoğun dökülmelerle karşı karşıya gelmiyoruz. Yoğun seyrekliklerle karşı karşıya geliyoruz.
Evet.
İşte hamilelik döneminde hormonal dökülmelerden dolayı öncelikle bayanlara mezoterapi ve PRP ile başlanılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Eğer erkek tipi dökülmeye doğru gidiyorsa bayanın saç dökülmesi, o zaman saç ekimine uygun olunuyor.
Hı hı.
Beyler de artık çok ilgi gösteriyor. Çünkü saç ekiminden sonra bir çıkış süreci var. Saç 3 ayda çıkmaya başlar, 8 ayda çıkmasını tamamlar ve çıkarken biraz ince çıkar.
Hı hı.
Mezoterapi yaptıran beylerde daha hızlı çıkışlar oluyor ve daha kalın çıkışlar oluyor.
Öyle mi? Hı. Peki mezoterapi, diyelim ki hiç mezoterapi yaptırmamış ya da PRP o önlem tedbir adına bunları yaptırmamış, direkt olarak size geldi ve saç ekimiyle siz işe başladınız.
Hı hı. Hı hı.
Saç ekimiyle beraber aynı anda mezoterapinin veya PRP'nin yapılıyor olması hani doğallık ve çok saçlı olmayı etkiler mi olumlu anlamda?
Yok, etkilemiyor hiçbir şekilde.
Etkilemiyor mu?
Saç çıkartma, yani saçın daha hızlı çıkmasını sağlar ve daha kalın çıkmasını sağlar.
Peki ondan sonra, saç ekiminden sonra? Hı hı.
Yoksa sonuçta ekilen hücre belli. O hücreyi arttıramazsın, mümkün değil.
Belli. Hı hı. Hı hı. Saç ekiminde saç üretilmiyor değil mi Handan Hanım?
Yok. Olan saç alınıp naklediliyor.
Hı hı.
Henüz daha o çıkmadı Hülya Hanım. Ne zaman çıkar bilemiyoruz.
Hı hı.
Araştırılma aşamasında ama Türkiye'ye gelmesi tabii ki uzun yılları alacak.
Hı hı. Ama şu an güzel bir sistem var aslında.
Tabii tabii.
FUE yöntemi, yani tekrar bir ikinci sistemin ya da ikinci bir ne diyelim yöntemin oluyor olmasına gerek yok.
Evet.
Çünkü hep biz altını çiziyoruz, vurguluyoruz. Doğru adreste yapıldığı zaman başarılı sonuçlar ortaya çıkıyor.
Kesinlikle.
Değil mi FUE yöntemiyle?
Çünkü kişide estetik ve doğallık en ön planda olmak durumunda.
Hı hı.
Herkes çok sık saçlar ister, herkes estetik saçlar ister ama herkes buna uygun değildir.
Hı hı.
İşte önemli olan uygun yeri bulmak, uygun hastayı bulmak ve gelen kişiyi detaylı bilgilendirmek. Herkes ben saç ektireceğim, bu saçımı ekin olmuyor.
Hı hı.
O bir takım tetkiklerden geçmek durumunda.
Hı hı.
Saçının bir analiz edilmek durumunda. Kaç kök çıkacak? Bu kök onu tatmin edecek mi? Bunların hepsi detaylı bir şekilde konuşulduktan sonra kişi işleme alınmalı.
Yani o halde kişinin, kadın erkek fark etmez, saçının yapısı, kalitesi, ince telli, kalın telli oluyor olması ve donör bölgesindeki kısmı, bunlar çok önemli indikatörler diyelim sonuç açısından.
Tabii. Çok önemli. Tabii. Evet, tabii ki. Evet.
Peki Handan Hanım, tamam bunlar kişiyle alakalı, hani sonucu etkileyen önemli ne diyelim indikatörler, faktörler.
Faktörler, evet.
Bir de karşı taraf, yani bu işi yapanlar da çok önemli.
Evet.
Hep programda söylüyoruz. Bugün yine gündeme getirelim. Yani saç ekimini ben yaptırmak istiyorsam nelere dikkat etmeliyim? Çünkü çok gerçekten kullanılan, zaten istismara açık bir konu.
Hı hı.
İşte yok bilmem şu kadar dolara, 100 dolara, 200 dolara gibi komik rakamlarla insanların aldatıldığını düşünüyorum açıkçası.
Çok çok.
Sonra da sonuç hüsran oluyor. Sonuçta hani bir 100 dolar, 300 dolar artık fiyatı her neyse o da para ama o da çöpe gitmiş oluyor. Kişinin hayalleri çöpe gitmiş oluyor. Nelere dikkat edelim?
Bir kere bu işlemin muhakkak hastane ortamında olması gerekiyor Hülya Hanımcığım. Hastaneyi ziyaret ettiklerinde tabii bazı hastalar ziyaret edemiyorlar. Mail yoluyla saçlarının fotoğraflarını gönderiyorlar. Önce detaylı bilgi almak istesinler. Ondan sonra canlı örnek görmek istesinler. Zaten kişiyle birebir konuştuklarında ben her zaman diyorum kişinin tecrübesi karşı karşıya geldiğinde belli olur.
İletişimde mi belli oluyor?
İletişim de kesinlikle belli olur. Kişinin arşivini görsün, yapmış olduğu sonuçları görsün. Bunlar kimdir, bu işi nasıl yapıyorlar, kaç yıldan beri yapıyorlar, hepsini dikkate alsın. Ondan sonra bu işlemi yaptırsın. Ve bazılarında şöyle bir görüş var. İşte ben şu merkeze gittim, bana 1000 tane greftin yettiğini söylediler ya da 2000 tane greft yeter dediler. Hayır, yetmez. Mümkün değil, yetmez.
Hı hı.
İstenirse 3 parmaklık alana 4000 adet greft de ekilir. İstenirse 30 parmaklık alana da yayılır. Niye bunu söylüyorum? Sağlıklı bir insanda 100-150 bin adet saç teli bulunmaktadır. Bunun 12 bin ile 25 bin arasında olanı nakledilebiliyor tek seansta. O 100 binlerde, 25 binlerde Hülya Hanım.
Hı hı.
O yüzden saç ekiminde dikkat etmesi gerekenler şunlar. Yüklü greft çalışılsın. Yani kişiler gerçi artık o kadar tecrübeli oldular ki televizyon ekranlarından, internetten çok araştırılıyorlar.
Hı hı.
Aylarca araştırıldıktan sonra buna karar veriyorlar.
Hı hı.
Az buçuk onlar da greftin ne olduğunu biliyorlar.
Hı hı.
Nereden alım yapılacağını biliyorlar. Artık bunları ezberlediler.
Hı hı.
Buna çok dikkat etsinler.
Hı hı.
Yani bu iş 1000 grefle, 1500 grefle, 2000 grefle çözülecek bir iş değil.
Hı.
Kişiden kişiye değişir. Ne kadar alınabiliyorsa maksimumu alınıp maksimumu ekilmek durumunda. Bu da en önemli faktör saç ekiminde.
Hı hı.
İyi bir saç istiyorsa ama çok seyrek bir saç istiyorsa, çim adam gibi bir saç istiyorsa tabii ki greft sınırı koydurabilir.
Hı hı. Bunlar çok önemli mesajlardı hakikaten.
Çok önemli.
Bir de sizin merkezinizin şöyle bir avantajı var aslında. Hani somut örnekler ve deliller her zaman çok önemlidir.
Çok var.
Hayatımızın her noktasında.
<laughs> Evet.
Şimdi sevgili seyirciler, diyelim ki merkeze gittiniz siz, Handan Hanım'ın hani faaliyet gösterdiği, hizmet verdiği merkeze. Bir kere şöyle bir avantajınız direkt olarak cepte olarak görün. 10 kişi mi, yanılıyor muyum acaba? Yani Fazla mı söyledim bilmiyorum ama hepsi saç ekimi yaptırmış durumda.
Evet.
Yani orada zaten canlı canlı örneklerini görüyorsunuz.
Çok rahatlıkla.
Çünkü Handan Hanımcığım, hani benim sizinle her hafta program yapıyoruz. Sorularım fix ve klasik.
Evet.
Ama hakikaten şöyle ben dışarıdan tepki alıyorum. Ya tamam, soruları hani teknik olarak bilmemiz adına söylüyorsunuz, soruyorsunuz ama bizim için önemli olan iki konu var. Bunlardan bir tanesi saç ekimi yaptırdığım belli olacak mı?
Evet.
Yani doğal olacak mı yoksa çim adam gibi mi olacağım? Bir diğeri de o işlem esnasında canım yanacak mı yanmayacak mı? Hakikaten bu iki soru yoğunluk kazanıyor Handan Hanımcığım. Onu da isterseniz biraz açıklık getirelim.
Kesinlikle. Hiçbir şekilde işlem öncesinde ve işlem sonrasında ağrısızsı olmuyor Hülya Hanım. Kendilerine ağrı kesici verdiğimiz halde ağrı kesiciyi hiç kullanmıyorlar. Zaten 2 gün gözetimimiz altında kalıyorlar. Yani hastanemizde misafirimiz oluyorlar.
Hı hı.
İşlem öncesinde işlem lokal anesteziyle yapılıyor. Bazı beylerin ya da bayanların iğneye karşı fobisi oluyor ve korkuyorlar.
Sedas.
Onu gördükleri anda korkuyorlar. O zaman geçici olarak anestezi uzmanımız tarafından 5 dakika uyutuluyor.
Hı hı.
5 dakika uyku arasında bütün anestezi tamamlanıyor ve uyandırılıyor.
Hı hı.
Kişi hiçbir şey hissetmiyor.
Hı hı.
Yani bu şekilde ağrısız, sızısız doğal saçlara kavuşuyor.
Güzel. Hı hı.
Doğallığa gelince doğallık kişiyle de yapan kişiyle de doğru orantılı.
Hı hı.
Az önce de söyledim, ne kadar çok greft o kadar doğal ve sağlıklı saçlar.
Hı hı.
İşin en önemli püf noktası saçın yönünü vermekte.
Hı hı.
Çünkü onu yapan kişinin tamamen vicdanı ve on parmağıyla ilgili bir durum. Her zaman bunu söylerim ve tecrübesiyle ilgili bir durum.
Evet. Hı hı.
Sonuçta önünde bir kafa ve elinde bir alet var.
Pratiklik kazanmak. Aynen.
O saç yönünü ne tarafa doğru, o kanalı ne tarafa doğru açarsan saç uzaması o şekilde olur.
Hı hı.
Sen tutup bunu dik bir şekilde açarsan, böyle derler ya, çok özür diliyorum, pirinç tarlası gibi sıralı açarsan o zaman da çim adam gibi görüntülerle çok sık karşı karşıya geliriz.
Hı hı. Hı hı. Demin çok önemli bir şey söylediniz. Bu noktada da bir soru hemen aklıma geldi. Deneyim, tecrübe çok, ya pratiklik çok önemli.
Çok.
Tamam, çok iyi ne diyelim eğitim almış olabilir bir insan ama pratik devreye girince galiba onun güzelliği ortaya çıkıyor değil mi Handan Hanımcığım?
Evet. Çok.
Siz bu işi kaç yıldan beri yapıyorsunuz?
16.
16.
16 yıl dolu dolu doldu.
16 demek maşallah. O zaman birçok kişiye saç ekimi yaptınız.
<laughs> Sağ olun. Tabii yani milyonlarca, hiç hatırlamıyorum.
Mesela sayısını hatırlıyor musun? Hı hı.
Her gün 3-4 operasyon, bazen 5'e de çıkabiliyor.
Hı hı.
Her gün buna vurursak hakikaten baktığımızda yılların nasıl geçtiğini zaten anlamak mümkün değil.
Hı hı.
16 yıl nasıl geçti diyoruz hepimiz aynı şekilde ve yaptığımız hastaların sayısı belli değil.
Hı
Ama çok şükür bugüne kadar ben de bu saçımdan memnun değilim diyenle hiç karşı karşıya gelmedik.
hı. Hı.
Niye gelmedik? Çünkü kişiyi doğru bilgilendirdik.
Doğru. Hı hı.
Yani kişinin isteğine göre değil, bizlerin yapabileceğinin vaadini verdik kişilere.
Hı hı. Boş vaatler vermediniz yani.
Yoksa boş vaat vermek çok kolay Hülya Hanım. Hasta zaten belirli bir psikolojiyle geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Geldiğinde ona çok sık bir saçın olacak, işte çok fazla kökün çıkacak, Bu saç tek seansta kapanacak ya da iki seansta kapanacak diyebilirsin. Ama bunun 6 ay sonrası var. Her zaman bunu söylerim. Kişi vicdanıyla baş başa kalır. 6 ay sonra kişi ya ziyarete gelir, güler yüzüyle gelir ya da hakikaten kapını çalmak istemez. Çok kötü bir referans olur.
Evet, size gelecek olası müşterilerin de bence önünü kesmiş olur, direkt olarak bloke etmiş olur.
Evet, kesinlikle.
Zaten hani şu ana kadar hiçbir şey anlamda şikayet almadım dediniz ya, çok normal ve doğal. Böyle tam tersi olsaydı 16 yıldır hala bu işi yapıyor olmazdınız bir.
Evet.
İkincisi hala da başarılarınız artarak devam ediyor.
<laughs> Sağ olun.
Bizzat biliyorum çünkü sevgili Nuri hep onu gündeme getiriyoruz. Bugün yine gördüm diğer sabahki programı olan kanalda böyle zıplaya zıplaya gidiyor. Dedim tekrar bir bakayım, daha diyor Hülya Hanım 3 ay oldu diyor. 3 ayım var diyor. Siz hep diyorsunuz ya 6 ay sonrasında tam olarak saçlar şeklini alır.
Evet.
Ama maşallah çok güzel çıkmış. Bayağı bayağı güzel çıkmış.
Tabii baya baya ve mümkün değil, anlaşılmıyor. Yani kimse onu karşıdan gördüğünde sen de mi saç ektirdin diyemez.
Kesinlikle anlaşılmıyor.
Bu mümkün değil. Tabii bu da tecrübeyle ilgili bir şey.
Aynen, pratiklikle ilgili konuştuğumuz gibi.
Aynen o şekilde Hülya Hanımcığım. Her şeyin bir sistemi vardır. Herkesin ayrı bir yöntemi vardır. İşte bu yöntemi doğru yerde, doğru kişide, doğru zamanda kullanmak çok önemli.
Aynen öyle. Doğru yer, doğru zaman, doğru kişi çok çok önemli.
Ve doğru kişi.
Peki saç ekimini yaptırdıktan sonra ikinci bir saç ekimine ihtiyaç duyulur mu? Ama şöyle, hani tekrar işte dolu dolu olsun diye değil de diyelim ki bir kişi çok ciddi bir travma yaşadı, boşandı, ne bileyim çok yakınını kaybetti, üzüldü vesaire. O ekilen saçların dökülme olasılığı var mı Handan Hanım?
Yok, ekilen saçlar hiçbir şekilde dökülmüyor. Çünkü iki kulak arasındaki saçlarımız dökülmemeye kodlanmış saçlar. Bunlar yıllar önce laboratuvar ortamlarında araştırılmış. Oradan alıp nakil olduğu için ekildiği yerde de hiçbir şekilde saç dökülmüyor. Ama nasıl saç dökülür? İşte kişi sıklaştırma seansına gelmiştir. Arada kendi saçları vardır. Zaten kişiye bu söylenilir. Evet, komple sık bir saç ekilir. Fakat ilerleyen zamanlarda kendi saçınız dökülür ise, ki kendi saçının garantisi hiçbir zaman verilmez, İkinci bir seansa ihtiyaç duyabilirsiniz denir kişiye. Bu gözünün önünde yazılır, imzalattırılır, belgenin bir tanesi ona verilir, bir tanesi de hastanede kalır. Her şey bu şekilde olmak durumunda Hülya Hanım.
Her şey somut, raporlu diyorsunuz.
Tabii ki raporlu olmak durumunda.
Hem siz bilebiliyorsunuz hem karşı taraf biliyor.
Sonuçta tabii.
Bunlar hakikaten çok önemli çünkü.
Tabii tabii. Çok önemli.
Peki sağlık turizmi noktasında hani yapmış olduğunuz hizmetler adına söylüyorum. Yine güzel çalışmalarınız var. Ama örneğin bize yurt dışından da ciddi bir izleyici kitlemiz var. İşte Almanya, Fransa, Avusturya, birçok Avrupa ülkesi ve Amerika. Şimdi diyelim ki saç ekimi yaptırmaya karar verdi kişi. Size nasıl ulaşacak? Onlara ne tür imkanlar sağlıyorsunuz ve kaç gününü, çünkü birçok kişi çalışıyor, burada İstanbul'da, Türkiye'de geçiriyor olması gerekiyor.
Şimdi kişiler gelmeden önce eğer tabii gelebiliyorlarsa ön görüşmeye çağırıyoruz kişileri. Gelemiyorlarsa internet yoluyla muhakkak saçlarının fotoğrafını görmek istiyoruz.
Ki kişi bu işlemi yaptırmadan önce kişiyi detaylı bir şekilde bilgilendirmek adına. Bilgilendirdikten sonra Hülya Hanım, kişiler bizden termin almaları yeterli.
Hı hı.
Hangi havaalanında, hangi otobüs firmasında iniyorlarsa ve hangi saatte iniyorlarsa VIP hizmetimizle karşılanıyorlar.
Güzel.
Karşılandıktan sonra zaten hastanemize getiriliyorlar.
Hı hı.
Detaylı bir muayeneden ve kan tahlilleri yapıldıktan sonra zaten onlar için önceden ayrılmış özel odalarımız mevcut.
Hı hı.
Odalarına yerleştiriliyorlar. Hizmetleri tamamlandıktan sonra İstanbul'da herhangi bir faaliyet göstermek istiyorlarsa yine bizlerin eşliğinde gösteriliyorlar.
Hı hı.
İnanılmaz derecede sınırsız hizmetimiz mevcut. Bir yere gitmek istediler ve İstanbul'u hiç bilmiyorlar.
Oraya bile siz mi götürüyorsunuz?
Yine tabii bizlerin eşliğinde rahatlıkla götürülüyorlar.
Hı hı.
İstanbul'da 2 gün kalmaları yeterli bu işlem için.
Hı hı.
İlk gün zaten işlem gerçekleşiyor. Ertesi gün pansuman ve ertesi gün 3. günü ilk saç yıkaması yapıldıktan sonra yine gidecekleri havaalanına ya da otobüs firmasına eşliğimizde gidiyorlar.
Yıkama. Hı hı. Hı hı.
Yine tabii ki ondan sonra takipleri var. 15. gün, 3. ay, 6. ay ve 1 yıl takipleri oluyor. Sürekli telefonla onlarla irtibat halinde oluyoruz.
Telefonla takip yeterli olabiliyor mu?
Tabii internet yoluyla da.
Yani bizzat gelip hani görmenize gerek yok o halde.
Yok, görmemize gerek yok. İnternet yoluyla ve telefonla zaten direkt olarak takip edebiliyoruz. Tabii gelmek isteyenlerin başımızın üstünde yeri var.
Hı hı.
Gelmelerini de istiyoruz.
Hı hı. Peki Handan Hanım, bu FUT yönteminin az önceki, tabii o dönemler mevcut şartlarda FUT yöntemi vardı. Ben FUT yöntemi yaptırıp da memnun olanları da biliyorum.
Hı hı.
Sadece o skar dediğimiz izden dolayı sorun yok ama sadece skar kalmış diye memnun olmayanları da biliyorum.
Hı hı.
Ya da işte yara, yanık, travma şeklinde böyle boşalan, mesela yanakta hani sakal kısmında olabiliyor.
Hı hı.
Keza baş bölgesinde olabiliyor. Revizyonlara getireceğim yani lafı. Revizyon noktasında da bir şeyler yapılabilir mi? İkinci şansları var mı insanların?
Tabii var. Yani FUE sisteminde mesela FUT'ta 3 defa yapılabiliyordu ama FUE sisteminde iki kulak arasındaki saçlar elverişli olduğu takdirde 5-6 seansa kadar rahatlıkla çıkılabiliyor kişilerde. Çok rahatlıkla gelip yaptırabiliyorlar.
Aa, çok
Yara izleri, yanık izleri, işte sakal ekimi, bıyık ekimi, kaş ve kirpik ekimi çok rahatlıkla yapılabiliyor.
çok iyi.
Tabii kişiyi görüp değerlendirmek, yara ve yanık izlerinde eğer o bölgede kan dolaşımı yeterliyse yapılıyor Hülya Hanım.
Hı hı. Hı hı.
Bakıldığında kan dolaşımı hiç yoksa, deri bembeyaz bir hale geldiyse orada her zaman çıkmama riski vardır.
Ha, bu da önemli bir dipnottu aslında.
Evet, çünkü saç ekildiği zaman kan akışının iyi olması gerekiyor. Kan akışıyla birlikte aldığın kökün yanında epiteli ve altında da yağı olması gerekiyor. Onu tek kök halinde ektiğin zaman ekildiği yerde yeterli bir şekilde çıkmaz. Bir de kan dolaşımı iyi değilse o zaman kişiyi boşu boşuna işlem yapmış oluyorsun.
Hı.
Peki vücut kıllarından ya da tüylerinden, özellikle erkekler için söylüyorum. Hani transfer edilip de saç ekimi noktasında geri dönüş sağlanabilir mi FUE yöntemiyle?
Tabii tabii yapılabiliyor. Göğüs kılları olabiliyor, sırt kılları iyiyse sırt kılları kullanılabiliyor, bacak kılları da kullanılabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Biz buna BHT yöntemi diyoruz. Yine FUE sisteminde alınıyor.
Hı hı.
Az önce de söylediğim gibi eğer kökün yanında epitel ve yağ yok ise bu vücudun herhangi bir yerindeki kıl içinde geçerlidir. Yoksa onu alıp ekmenin bir esprisi yok.
Hı hı.
Eğer bakılır, göğüse atış yapılır ya da bacaktan bir iki kıl alınır. Yağlı ve epitelli ise o zaman ekildiği yerde uyum sağlar. Yani saça bir yılda uyum sağlar ve uzar saç gibi.
Hı hı.
Fakat tek bir hücre halinde ektiğin zaman kişiyi kandırmış olursun tek kelimeyle.
Yalçın Coşkun, 1982 İstanbul doğumluyum. Güvenlik sektöründe çalışıyorum. Saç ektirmeden önce psikolojik olarak bir yıkıntı içindeydim. Çünkü toplumda yaşadığımız birebir ilişkilerde sanki insanlar hep kafama bakıyormuş gibi oluyordu. Ve bundan dolayı ben de rahatsız oluyordum. Daha sonra saç ektirdikten sonra kendime bir özgüvenim geldi ve bir rahatlama geldi. Ve bundan dolayı Handan Acıkök'e teşekkür ediyorum.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Alparslan Selçuk.
Alparslan Bey, Handan Acıkök'le tanışmanız nasıl oldu?
Bir arkadaşım sayesinde tanıştım. Bir doktor arkadaşım. Kendisi burada saç ekimi yaptırdığını söyledi. Baktım çok hoşuma gitti. Gelişmeleri izledim onu da birkaç ay boyunca. Sonra onun da desteğiyle geldik buraya. Handan'la tanıştık. İyi bir ekip. Burada güzel bir çalışma yaptık. Sonuçları yavaş yavaş oluşmaya başladı. Herhalde daha iyi olacak.
Peki saç ektirmeden önceki durumunuzu, ruh halinizi bize biraz anlatır mısınız?
Tabii saçlarımı kaybettikten sonra üzüldüm. Fakat böyle bir imkan varmış. Bu imkanı da değerlendirdik. Nihayetinde kendi saçımızı kullandılar. Güzel bir operasyon oldu. Ekip çok iyi, iyi çalıştılar. Hatta ilk gece hastanede misafir ettiler, geç saatlere kaldık diye. Güzel bir çalışma oldu. Kendimi daha iyi hissediyorum.
Peki saç ekim operasyonu süresinde neler yaşadınız? Kaç gün sürdü?
Bir gün oluyor zaten, gün içinde. Yani normal ofis gibi kullandık bize verilen odayı. Telefonlarımızı açabildik, televizyon seyrettik. İş görüşmelerimizi yaptık. Herhangi bir engel olmadı. Zaten engel olacak herhangi bir durum yok ya. Bu bir normal bir bayıltılmış bir ameliyat değil. Sadece üst kısımda bir uyuşturmayla yapıyorlar. Gayet sakin ve rahat oldu. Ufak tefek tabii ağrıları var. Onlar da çok küçük şeyler. Zamanla geçti.
Peki saç ekim operasyonu sonrasında size gelen tepkiler nasıl?
Tabii insanlar <clears throat> sürekli gözle temas yaptığı gibi sürekli kafamıza bakıyorlar. Çok Önemsemiyorum yani. Benim kendi kararım. Ama şey var, olumlu tepkiler var. Hani iyi ki yapmışsınız gibi. Veya işte herkes soruyor yani bu zor mudur, sıkıntılı mıdır diye. Herhangi bir sıkıntı olmadı soruyor. Birkaç arkadaşım da geldi burada görüşmeler yaptılar. Biz olumlu bulduk.
Herkese tavsiye edebileceğiniz bir durum.
Şu anda çok iyi yani herhangi bir problem yok. Zaten bunun örnekleri var Türkiye'de, hatta dünyada. Bu örneklere de baktık. Handan Hanım da gerçekten çok başarılı. İyi bir operasyon yöneticisi. Ekibi çok çok iyi. Çok sempatik insanlar. İş sadece orada kalmıyor yani. Daha sonraki her gelişlerimizde, her sabah kontrollerdeki birkaç gün boyunca mutlaka gelmemizi istediler. Geldik. Burada çok ilgilenildi. Bir takım sorular soruyoruz tabii. Sabırla cevap verdiler. Bütün süreçte de biz aramasak da onlar mutlaka arıyorlar. Bilgi istiyorlar. Çok hoş tabii. Haftada bir, yani normal süreç geçmesine rağmen haftada bir tekrar buraya geliyoruz. Bu da oldukça iyi.
Bu arada sevgili seyirciler, merak ettiklerinizi program süresince ekranın alt tarafına taşıyoruz efendim danışma hattımızı. Bu numaralarla kontak kurarak da dediğim gibi saç ekimiyle ilgili tüm merak ettiklerinizi sorabilirsiniz. Ve gelelim Handan Hanımcığım FUE yöntemini konuşmaya. Neler yapılıyor? Kişi hangi işlemlerden geçiyor?
Şimdi kişi öncelikle bu işleme karar verdiğinde mini check-up'tan geçiyor Hülya Hanım.
Hı hı.
Saç analizi yapıldıktan sonra belirli bir kan tahlilleri var. Kan tahlilleri de yapıldıktan sonra işlem için uygunsa hazırlığa başlanıyor.
Hı hı.
Bu işlemi yapabilmek için bay ya da bayan hiç fark etmez saçı biraz kısaltmak durumundayız.
Hı hı.
Çünkü kökleri sağlıklı bir şekilde alabilmek adına.
Hı hı.
Öncelikle saçı kısaltılıyor. Saçı kısaltıldıktan sonra iki kulak arasındaki bölgeden lokal anesteziyle uyuşturuluyor.
Hı hı.
Herhangi bir ağrısızı hissetmiyor.
Olmuyor. Hı hı.
Yine uyuşturulduktan sonra fuye sistemiyle alım kısmı dediğimiz yüzü koyun yatar pozisyona geçiyor kişi. Bu pozisyonda hem mikromotor hem iğne sistemi kullanılarak her bir folikül tek tek çıkartılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Alınan her bir folikül tek tek toplanıyor. Toplanan her bir folikül yine tek tek dizimciler tarafından diziliyor. Onlar özel petrilerin, özel solüsyonların içerisinde tek tek dizildikten sonra kişi kaldırılıyor. Bu sefer kişiye şık bir saç çizgisi belirleniyor.
Hı hı. Hı hı.
Saç çizgisi de çok önemlidir. Çok iyi ölçüp kişinin yüzüne oturabilen saç çizgisini belirlemek gerekir.
Bu işi de bir uzmanın yapıyor olması gerekiyor.
Tabii. Çok önemli. Yani saç çizgisinde ufacık bir eğrilik saç çıktıktan sonra inanılmaz derecede çirkin gözüküyor, doğal gözükmüyor.
Doğru. Hı hı.
Yine saç çizgisi çiziliyor. Farz edelim ki kişiden 5000 adet greft çıktı. Bu 5000 adet grefte göre 5000 adet kanal açılıyor. Yani saçın yönü veriliyor. Az önce işte doğallık, estetikten bahsettiğimiz yöntem bu yöntem, kanal açım yöntemi.
Hı hı. Hı
Her bir açılan kanalın içerisine alınan her bir folikül yine tek tek yerleştiriliyor.
Hı hı.
Bu işlemde ortalama 2,5-3 saat gibi bir zaman diliminde sürüyor.
Aynı gün mü oluyor bunların hepsi?
Aynı gün içerisinde, hepsi aynı gün içerisindeki ortalama 9-10 saatlik bir zaman dilimi Hülya Hanımcığım.
Kaç saat sürüyor toplamda? Çok iyi.
3,5 saat yüzü koyun yatıyor, yine 2,5-3 saat sırt üstü yatıyor.
Sırt üstü.
Ekim işleminden sonra zaten kişi odasına istirahate alınıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra nelerle karşı karşıya geliniyor? İlk etapta ekilen yerlerde minik minik kabuklar oluşuyor. Kişiden bu kabukların dökülmesi, kişiye ekilen saçın kirli sakal gibi ortaya çıkması bir hafta. Kişinin çekeceği sıkıntı da bir hafta. Aslında sıkıntı dememek lazım, mutluluk da diyebiliriz.
Hı hı.
Nedir? İlk bir hafta bir yıkama şekli vardır. Kişi direkt olarak duşun altına girip saçını yıkayamıyor.
Hı hı.
Özel bir yıkama şekli, özel losyon ve şampuanla ilk bir hafta yıkandıktan sonra ondan sonra rahatlıkla istediği şampuanı da kullanabilir, rahat bir şekilde duşunu da alabilir.
Güzel.
Bu süreçten sonra ektiğimiz saçlar da yavaş yavaş dökülüyor. Dökülen saçlar geri kesinlikle çıkıyor. Çıkmama gibi bir durum söz konusu değil.
Hı hı.
Doğru ekilen yerde yapılırsa, yani doğru işlem yapılırsa, kökler zedelenmeden yerine oturtturulursa, çünkü onların dibi çok ince.
Hı hı. Hiç fire olmaz mı Handan Hanım?
<clears throat> Çok nadirdir fire.
Hı hı.
Tabii ki doğru yapmadığın sürece %30 da fire verirsin.
Oo.
Ama düzgün ekersen, sağlıklı ekersen, köke göre kanal açarsan, inceliğini ve kalınlığı göz önünde bulundurursan ekerken de zedelenmez ve doğru kişilerde ekerse.
Hı hı. Hı hı.
Bunların hepsi birbiriyle bağlantılı aslında.
Doğru. Hı hı.
O zaman hiçbir şekilde fire olmaz.
Hı hı.
Ön kısımlarda zaten fire olmaz. Tepe kısımda %5 gibi bir fire her zaman beklenir.
Hı hı.
Niye beklenir? Tepe kısmı kan dolaşımı en az olan bölgedir.
Hı.
Bu nedenle zaten tepede çok değişik bir kanal şekli açıyoruz ki tepede de o fireyi vermemek adına.
Evet.
Tabii kişiyi zaten bilgilendiriyoruz.
Hı hı.
Daha sonra ekilen saçlar dökülüyor Hülya Hanım.
Hı hı.
Dökülen saçlar işlemden 3 ay sonra yavaş yavaş çıkmaya başlıyor.
Süreç 3 ay mıdır?
Evet, 3 aydır. Saç çıkmasını 8 ayda tamamlıyor.
Hı hı.
8 aydan sonra da çıkan saçlar kalınlaşıyor.
Hı.
Dolu dolu bir yılını doldurduğunda kişi saçının son halini görmüş oluyor.
Hı hı.
Tabii ki bir yılda hepsi çıkmıyor. Bazı saçlar bir yılı geçik de çıkabiliyor.
Hı hı.
Ama bakıldığında bir yılda istediği saç görüntüsüne kavuşabiliyor ve istediği kuaför hizmetlerinden çok rahatlıkla faydalanabiliyor.
Güzel. Son olarak programımızın son 2 dakikası içerisindeyiz. Bir de şöyle sorularla karşılaşıyoruz Handan Hanım. Saç ekimi özel bir işlem, tamam ciddi bir işlem, cerrahi bir işlem kısmen de olsa. Çünkü ameliyathane koşullarında yapılıyor. Peki ben saç ekimi yaptırdım, bütçemi ayırdım, güzel güzel saçlarıma kavuştum. Ondan sonraki süreçte saç bakımı için özellikle çok mu pahalı, çok mu özel, çok mu önemli formülleri kullanıyor olmam lazım?
Yok.
Çünkü saçlar ekili.
Yoksa normal hani önceden ekim yaptırmadan önce hangi şampuan, hangi sabunu kullanıyorlarsa onların devamını mı söyleyeceksiniz?
Ne istiyorsa rahatlıkla kullanabilirler.
Hı hı. Yani özel bir bakım gerektirmiyor.
Saç ekimi hiçbir bakım gerektirmeyen bir işlemdir.
Hı hı.
İstedikleri gibi hareket edebilirler.
Hı hı. Peki çok teşekkür ediyorum sevgili Handan Acıkök.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Yine her programda olduğu gibi bizleri bu noktada çok güzel aydınlattınız.
Sağ olun. Sağ olun.
Eksik olmayın. Ve değerli izleyenler, sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Sizler de bugün yine her zaman olduğu gibi bizi izlediğiniz, bizi tercih ettiğiniz için. Biz bir sonraki programda yine karşınızda olmayı ümit ediyor. Sadece şimdilik huzurlarınızdan ayrılıyoruz ve her zaman olduğu gibi herkese mutlu, huzurlu, keyifli, pozitif enerjili ama hepsinden önemlisi altını çizerek söylüyoruz, sağlıklı günler, haftalar, ömürler diliyoruz efendim. Görüşmek ümidiyle, hoşça kalın.